Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu işçisi arkadaşlara bilgilendirmeye devam ediyoruz. Kısmi ve yarı zamanlı çalışmadan kimler yararlanabilir? Konumuz bu arkadaşlar. İşinize yarayabilir. bir. Kısmi çalışmadan yararlanmak için eşin çalışması gereklidir. iki. Haftalık çalışma saati kırk beş saattir. Kısmi çalışma üçte ikisi otuz saate denk geliyor. Aylık ise on beş buçuk gün civarına denk geliyor. üç. Kısmi çalışmayı günde beş saat haftada altı güne yayarak kullanınız. Çünkü hafta tatiline veya hafta tatil ücretine hak kazanırsınız. Önemli bir bilgi burada var, bilginiz olsun. dört. Kısmi çalışmayı eğer ki ben üç dört günde haftalık otuz saati tamamlarım derseniz hafta tatiline hak kazanamaz, hafta tatil ücretini de hak edemezsiniz. beş. Durum böyle olunca yemek ücretini eksik alır, ikramiye, tediye, ek ödeme vesaire kısteliyem şeklinde düşük alırsınız arkadaşlar. altı. Kısmi süreli çalışma talebini işçi işe başlamadan en az bir ay önce işverene yazılı olarak bildirmelidir. yedi. Kısmi çalışma talebinde baba da bulunabilir. sekiz. İşçi kısmi çalışmadan istediği zaman tam zamanlı çalışmaya dönebilir arkadaşlar. Yarı zamanlıya bakalım. Yarı zamanlı çalışmadan nasıl yararlanılır? Öncelikle kısmi çalışma ve yarı zamanlı çalışma aynı sistem değildir. İkisi de birbirinden farklıdır. Yarı zamanlı çalışmada işçinin doğum izni bitince birinci çocukta altmış gün, ikinci çocukta yüz yirmi gün, üçüncü çocukta yüz seksen gün ücretsiz izin verilebilir. iki. Ücretsiz yarısını kurum, yarısını işkur öder ücretini arkadaşlar. üç. Eşin çalışma zorunluluğu yoktur. dört. Son üç yıl içinde altı yüz gün S G K primi olmalıdır. beş. Yarı zamanlı çalışmada ikramiye, tediye, ek ödeme gibi ücretler çalışma gününe orantılı olarak kısteliyem şeklinde ödenir. altı. Yarım çalışma tercih edildiği dönemlerde süt izni hakkı ortadan kalkar. Yarım çalışma sonrası tam zamanlı çalışmaya dönen kadın işçi çocuğu bir yaşına gelmemişse süt iznini kullanmaya devam edecektir. yedi. Daha fazla bilgi edinmek isteyenler sekiz Kasım iki bin on altı tarihli resmi gazeteyi Google'dan aratıp ulaşabilir ve inceleyebilir arkadaşlar. Biz kısa özet bir şekilde sizlere sunduk. Umarız faydalı bir video olmuştur. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. İşinize yarayacağını düşündüğümüz kısa on dört maddelik bir bilgi videosu sizlerle paylaştık arkadaşlar.